Hayır, bunu ona söyleyemem. Yalandı, seni kandırdım diyemem baba.
Neden? Neden Nurperi? Olmayan bir şeyi neden söyledin?
Ben yıllarca bugünün hayalini kurdum. Ona bu müjdeyi nasıl vereceğimi düşündüm. Onun gözlerindeki mutluluğun ışığını hayal ettim. O kadar emindim ki anne olacağımdan. Bunu iliklerimde hissediyordum.
Kızım, bu yanlıştan nasıl geri döneriz?
Çok yakında hamile olacağıma inanıyordum. Hatta belki çocuk içimdeydi bile. Bunu o kadar çok istiyordum ki. Sanırım inandım.
Bu iş er geç ortaya çıkacak. Sinan'a ne diyeceksin? Bu korkunç yalanı nasıl açıklayacaksın?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ne kadar erken öğrenirse o kadar iyi. Hiç olmazsa çocuk aylarca kendini babalığa hazırlamaz. Yoksa uğrayacağı hayal kırıklığı çok yıkıcı olur.
Yapamam, yapamam, söyleyemem.
Buyurun efendim.
Sami Bey evde mi?
Beyefendi salonda.
Selamlar.
Hoş geldin.
Çok özür dilerim.
Hayrola? Kötü bir zamanda geldim galiba.
Kusura bakma Turan. Çok büyük bir sorun var. Nurperi'nin hamile olduğu doğru değilmiş.
Doğru değil miymiş?
Maalesef. Sanırım kızımın psikolojisinde bir bozukluk var. Çok arzu ettiği bir olayın gerçek olduğunu düşünüyor.
Peki ya damadın?
O baba olacağını zannediyor. Çok mutlu. Ne yapacağız bilmiyorum.
Dinle beni Sami. Yol yakınken bence Sinan'a durumu söyleyin.
Ben de öyle diyorum ama kız söyleyemem diyor.
Yanılmışım diyebilir. İnşallah kısa zamanda da gerçekten hamile kalır.
İşin kötü tarafı Turan, bu umut hiç yok.
Yok mu?
Hayır. Doktorla bizzat konuştum. Kızım hiç anne olamayacak. Hiçbir zaman torun sahibi olamayacağım. Neden o zaman söyler misin? Neden bu kadar uğraştım? Bu krallığı neden kurdum? Hayatımı niye işe adadım? Kim için? Ne için? Beni hayata bağlayan ne kaldı ki?
Samicim, şu anda hepimizin hayatında bir boşluk var.
Bunu anlıyorum. Senin ruhunda, Nurperi'nin kalbinde, Sinan'ın hayatında. Bunun tek çaresi bir çocuk. Ama onu gerçekten de Nurperi'nin doğurması gerekmez ki.
Nasıl yani?
Sizin durumunuzda pek çok aile kimsesiz bir çocuğu evlat ediniyor.
Başkasının çocuğunu yani. Öyle mi?
Ne fark eder? O sizin olacak. Nurperi'nin kucağını, Sinan'ın hayatını, senin hayallerini dolduracak. Onu yetiştireceksiniz ve bir gün şirketin başına geçecek. Patron olacak. Sinan'ın adını taşıyacak. Oğlum, torunum diyeceğiniz bir çocuk.
Turan amca doğru söylüyor baba. Bu eve bir çocuk lazım. Hepimiz istiyoruz.
Nurperi, bir başkasının çocuğunu istediğine emin misin?
Evet baba. Doğrusu bu.
Ama Sinan'ın bu olaya nasıl bakacağını bilemeyiz.
Sinan başka bir çaresi olmadığını bilirse kabul edecektir Sami'ciğim. İnan bana. Ve kısa zamanda da onu kendi çocuğu gibi sevecektir. Evlat edinen ailelerde hep öyle olur.